Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşlerim, elli birinci sayfaya geldik. Ali İmran suresinden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اِنَّنَا آمَنَّا. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اِنَّنَا. Burada meddi munfasıl. Burada da meddi munfasıl. Burada cezimli şeddeli nunda tutuyoruz. İnnena amennâ feğfir lena zunubena ve qina azaben nar. Şuradan alalım. Feğfir lena, feğfir, ra'yı ince okuyoruz. Feğfir lena zunubena ve qina azaben nar. Ra'yı kalın okuyoruz. Kendinden önceki üstün olduğu için. Azaben nar. Ellezine, burada muttakiler anlatılıyor kardeşlerim. Muttakiler. Rabbim o zümrede daim olmamızı nasip eylesin diyelim. Dua edelim. Ellezine, öyle kullar ki onlar yekulune derler. Şöyle diyorlar. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, innena, şüphesiz ki biz, âmennâ, iman ettik, inandık ya Rabbi. Feğfir lena, bizi bağışla Allah'ım, zünûbena, bizim günahlarımızı affeyle Allah'ım, bağışla, ve qina, bizi koru, azâbennâr, cehennem azabından, ateşin o azabından bizi koru diye böyle yalvarırlar, yakarırlar. Kardeşlerim, bu aynı ayet-i kerimenin benzeri bu Sure-i Celile'nin son sayfasına gelecek. Orada da aynı böyle yakarışı Allahu Teala bize duyuracak. Fakat orada bir farklılık var. Orada e, inanmayanlara, bundan önceki sayfada okuduğumuz o kafirlere, e, onlara hitaben Rabbimiz buyuracak. Dünyada benim öyle kullarım vardı ki işte böyle bana yalvarıyorlardı diye. Orada işleyeceğiz inşallah. Peki bakalım, devam edelim. Önce okuyalım. الصَّابِرِينَ وَالصَّادِقِينَ وَالْقَانِتِينَ وَالْمُنْفِقِينَ وَالْمُسْتَغْفِرِينَ بِالْأَسْحَارِ.
Es-sabirine, es-sa, es-sa, sat kalın. Es-sabirine ve-sadikine. Şimdi bunlar bu muttaki kullar, Allahu Teala'dan bağışlanmayı isteyen bu muttakilerin vasıfları bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane özellikleri burada beyan ediliyor kardeşlerim. Çok önemli. Birincisi Es-sabirine. Onlar sabredenler. Kimmiş onlar? Sabredenler. Neye sabredeceğiz? İlk önce birincisi masiyete karşı sabır. Masiyet yani günah işlememeye sabredeceğiz. İkinci sabır kardeşlerim, ibadette devamlılığa sabır. Üçüncüsü musibete karşı sabırlı olacağız. Üç. En önde ne geliyor? En başta. En başta günah işlememeye karşı sabırlı olacağız. Sabredeceğiz. Evet, Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Birinci özellik bu. Eğer bu birinci maddede kalırsak sınıfta hepsinden kalırız, Allah muhafaza. Onun için haramları terk etmek önceliklidir. Önceliğimiz ne olması lazım? Bir mümin olarak haramlardan uzak durmamız lazım. Evet, diğerini okuyalım. Ve sadikin, ve sadikin. Kaf harfi kalın. Ve sadikin. Burada sadıklar, yani sözünde doğru, imanında doğru, işinde doğru, her türlü sadakat üzere devam eden kullardır onlar, muttakiler. Rabbim cümlemizi sadıklardan eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bu doğrulukla alakalı tüccardan bahsediyor. Ettâciru sadukul emin. Emin, güvenilir ve doğru sözlü olan tüccar, yarın ahirette ma'an nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ, şehitlerle, salihlerle, peygamberlerle beraber olacak buyuruyor. Bak bu çok önemli. Sadık olmak, sözünde durmak, güvenilir olmak. Rabbim bu güzel vasıfları bizlere nasip eylesin. Çünkü en büyük sıkıntılardan birisi de bu. Müslüman olarak bizlerde olan sıkıntılı bir durum. Evet, diğerini okuyalım. Vel qanitine. Geçiş yaparken vel qanitine böyle okuyoruz. Demin durunca cezimledik. Vel qanitine. Qanitin, bunlar da gönülden Rabbül Alemine boyun eğenler, dua edenler, yani istikamet üzere Allahu Teala'nın emirlerini yaşayanlar. Vel qanitine vel münfikine. Münfikin, bunlar da infak edenlerdir. Kardeşlerim, bu da önemli bir vasıf. Her birerleri çok önemli bu vasıfların. Vel münfikine, sonra vel müstağfirine bil eshar.
Vel müstağfirine. İstiğfardan geliyor bakın. Biraz çağrışım yapmıştır. Bu kelimenin aslı bakın gafera. Şurada var ya bakın gafera hep aynı kelime. Onlar bağışlanmayı talep edenlerdir. Yani istiğfar edenler. Ama ne zaman? Bil eshar. Seher vakitlerinde Rabbül Alemine karşı açarlar avuçlarını semaya, gönüllerini Mevla'ya yalvarırlar. Ya Rabbi bizi affeyle, bağışla, rahmet, merhamet eyle diye gözyaşı dökerler. Gözyaşı önemli kardeşlerim, seher vakitlerinde özellikle. Rabbim cümlemizi uyandırsın. Evet. Devam ediyorum. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kist. Böyle duruyoruz. Şehidallahu ennehu. Burada tutuyoruz şeddede. Bu zamiri de uzatıyoruz. Ennehu la meddi munfasıl, artık bunu biliyoruz. La ilahe illa huve. Hemen geçiyoruz bakın lam elif olduğu için huve hu diye durmuyoruz. Huve vel melâiketu. Burada da meddi muttasıl yaptık. Vel melâiketu ve ulul ilmi. Bunu uzatmadık kasır. Ve ulul ilmi kaimen bil kist. Ka derken ne oldu meddi? Muttasıl. Burada da bakın tenvinden sonra B harfi gelmiş. İklap yapıyoruz. Nasıl okuduk? Kaimen bil kist. Burası biraz zor gelebilir. Bil kist. Böyle yapıyoruz. Durak yapınca kalkale yaparak duruyoruz. Kaimen bil kist. La ilahe illa huvel azizul hakim. Nasıl okuduk? La ilahe illa huvel. Hemen lema bağlayacağız. Huvel azizul hakim. İnned-dîne indellâhil İslam. İnned-dîne indellâhil İslam. Evet, şeddede tuttuk. Burada ihfa yapıyoruz. İndellâhi İslam. Bu ayet-i kerimenin manasını sanıyorum hepiniz bilirsiniz. Manası ne? Allah katında din ancak İslam'dır. Şüphesiz ki Allah katında din neymiş? El-İslam, İslam'dır. İslam dininden başka bir din yoktur yürürlükte şu anda, el-an. Peki hocam diğer bazı Hristiyan, Yahudiler falan, onlar ne olursa olsun onlar yürürlükten kaldırılmıştır. Bir insanın ebedi kurtuluşa ermesi mutlaka bu Kur'an-ı Kerim'e ve bu Kur'an'ı tebliğ eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme inanmaya bağlı. Yani kelime-i şehadet getirecek ki İslam olmuş olacak ve kurtuluşa erecek. Bu surenin Ali İmran suresinin seksen beşinci ayeti kerimesi gelecek ileride, bakın göstereyim. Bakın kardeşlerim, bu seksen beşinci ayeti kerime. Okuduğumuz aynı surenin seksen beşi Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah ve men yebtagî gayral İslami dinen. Her kim ve men her kim yebtagî gayral İslami, İslam'dan başka, gayr demek başka demek. İslam'dan başka bir din ne yaparsa, ararsa ne olur? Fele yukbele minhu, ondan asla kabul edilmez. Minhu ondan, fele yukbele asla kabul edilmez, minhu ondan. İslam'dan başka ne olursa, adı ne olursa olsun hiç önemli değil. Rabbim ne buyuruyor? Fele yukbele minhu, ondan kabul edilmez. Ve huve o, o kişi fil ahireti, ahirette minel hasirin, husrana uğrayanlardandır buyuruyor. Zarara uğrayanlardandır. Sonra devam ediyor. Bunu bu sayfaya gelince inşallah bu konuyu tekrar işleriz. Ve meh, hemen bakın kardeşler. Ve mehtelefellezine diye okuyacağız. Ve bunu uzatmıyoruz. Buradan alıyoruz. Hemen burada hırıltılı. Ve mehtelefellezine utul kitabe illa min ba'di ma ca'ahumul ilmu bagyen beynehum. Ve mehtelefellezine, met yazıyor gördünüz. Bunu uzat diyor. Utul kitabe illa min ba'di. Burada iklap yapıyoruz. Bununu mime çeviriyoruz. Min ba'di ma ca'ahumul Câehumul ilmu bagyen beynehum. Ma câe derken meddi muttasılı yaptık. Ma câehumul hemen lema bağladık. Ma câehumul ilmu ilmü ayında boğazımızı sıkalım. İlmü Ma câehumul ilmu bagyen beynehum bagyen. Niye öyle dedik? Tenvinden sonra B geldiği için. Bagyen beynehum. Burada idgam me'al gunne yapıyoruz. Sakinden sonra Y gelmiş. وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللّٰهِ فَإِنَّ اللّٰهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. وَمَنْ يَكْفُرْ, ra'yı kalın okuyoruz. Ötreli olduğu için kendinden önceki harf. وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللّٰهِ şeddede tutalım. فَاِنَّ اللّٰهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Seri'ul. Hemen lema bağladık. Seri'ul hisab. Galgale yaparak durduk. Bakın burada bir tecvid kuralı var. Burada ara sıra geliyordu bu kural. Ne olmuş sizce? Harfi metten elif. Sebebi metten ne gelmiş? Sebebi metten şedde gelmiş. Görüyor musunuz? Sebebi met iki taneydi. Bir tanesi hemze, diğeri sükun. Sükun nasıl geliyordu karşımıza? Cezim veya şedde. Bakın şeddeli gelmiş. Harfi metten biri bulunup bulunmuş elif. Sonra sebebi metten sükun şeddeli gelmiş. Onun için burada ne olmuş? Sizce meddi lazım. Kelimeyi musakkale. Şedde olduğu için musakkale. Evet. Burada izhar yapıyoruz. Fe in haccuke fekul eslemtu vecihiye lillah. Fe in haccuke fekul eslemtu fekul eslemtu vec vec galgala yapıyoruz. Cim harfi. Vecihiye lillahi vecihiye lillahi ve menitte be'an. Burası biraz zor bakın. Nasıl okuduk? Ve menitte. Hemen T'ye şeddeliyoruz. Ve menittebe'an. Bir daha okuyalım. Hemen buradan bu nunu T'ye şeddeliyoruz. Nasıl yapacağız? Ve menittebe'an böyle durduk. Ve kul lillezine utul kitab ve kul lillezine utul kitabe vel ümmiyine e eslemtum e eslemtum. Bir daha okuyalım buradan. Ve kul lillezine utul kitabe vel ümmiyine e eslemtum. Buralarda bakın uzattık yine burayı met yazdığı için. E eslemtum böyle durduk. Şimdi burada fe in izhar yapacağız. Çünkü ne gelmiş? Hemze gelmiş. Evet, izhar harflerinden hemze geldiği için. Fe in eslemu fekad ihtedev. Fekad ihtedev. Böyle duruyoruz. Bir daha okuyalım. Fe in eslemu fekad ihtedev. Ve in tevellev fe innema aleykel belâg. Gayn kalın duruyoruz. Bir daha okuyalım buradan. Burada ihfa yapıyoruz. Ve in ve in ihfa yaptık. Ve in tevellev tevellev fe innema aleykel belâg. Belâg. Bakın böyle duruyoruz. Belâgu yazıyor. Aleykel belâg. Vallahu basirun bil ibad. Galgala yapıyoruz. Vallahu basirun bil ibad. Burada galgala yaparak durduk. Burada iklap yaptık. Basirun bil ibad. İnnellezîne yekfurûne biâyâtillâhi ve yaktulûnen nebiyyîn. İnnellezîne yekfurûne biâyâtillâhi ve yak galgala yapıyoruz bakın. Ve yaktulûnenne hemen şeddeye bağlıyoruz. Ve yaktulûnen nebiyyine Ve yaqtulûnen nebiyyîne bi gayri hakkin ve. Burada da idgam me'al gunne yapıyoruz. Şuradan alalım. Şurası biraz zor gelebilir. Şuradan alalım. Ve yaqtulûnen nebiyyîne bi gayri hakkin ve yaqtulûnellezîn. Yine kalkale yapıyoruz burada. Ve yaqtulûnellezîne ye'murûne ve yaqtulûnellezîne ye'murûne ye'murûne bil qisdi minen nâsi febeşşirhum. Burada durmuyorduk. Lam elif, evet. Şuradan alalım. Bil qisdi kalın olacak. Bil qisdi minen nâsi febeşşirhum. Ra'yı ince okuyalım. Febeşşirhum. Tutalım mimde. Febeşşirhum bi'azabin elim. Febeşşirhum bi'azabin elim. Burada izhar yaptık. Hemze gelmiş. Ulaikellezine habidat a'maluhum. Ulaike. Burada meddi muttasıl. Ulaikellezine habidat habidat a'maluhum fid dünya vel ahire. A'maluhum. Burada bakın fid dünya. Daha önceki derste de söylemiştik. Sakinünden sonra y gelmiş ama idgam yapılmaz demiştik. Bir kelime içinde olduğu için. Fid dünya vel ahire vel ahire. Böyle durduk. Ve ma lehum min nasirin. Ve ma lehum min. Mim mime uğramış, tuttuk. İdgam me'al gunne. İdgam misleyin me'al gunne. Ve ma lehum min nasirin. Burada da aynı şekilde idgam ediyoruz. Yine me'al gunne. Min nasirin. Sonunda da nunu belli ediyoruz. Ve meddi arız yaparak duruyoruz. elli birinci sayfayı da bitirmiş olduk. Rabbimiz cümlemizi muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.